Evet, geldik test sorularına. Sayfa sayfa çözeceğim hepsini, benden dinle. Biraz seri olacağım ama ayrıntılı anlatmaya çalışacağım. Ne diyor? Ece esnek düz aynanın önünde şekil birdeki gibi geçtiğinde kendisinin düz ve sanal bir görüntüsü oluşuyor. Daha sonra kendisini ve aynanın konumları değiştirmeden aynı şekildeki gibi büyüklüğü tümsek ayna haline getiriliyor. Buna göre şekil ikide oluşan görüntünün büyüklüğü, yönü kendisine göre düz veya ters ve cinsi sanal veya gerçek aşağıdaki hangisi gibi olur diyor. Şimdi düzlem aynada görüntümüz neydi bizim? Sanaldı. Gerçek olan sendin. Aradaki uzaklık şunlar eşitti. Boyumuz h ise burada da h oluyordu. Tümsek aynaya getirdiğimiz zaman bu sefer buradaki arkadaşımızın görüntüsü ne oluyordu hep? Tümsek ayna her zaman nasıl bir görüntü veriyordu bize? Sanal, düz, sanal ve düz bir görüntü veriyordu. Boy ne oluyordu peki? Boy küçük. Hatta aynaya yaklaştıkça boyunuz büyüyordu ama bir eşitlenme olmayacak yani diyordum ben. Boyunuz her daim küçük olacak diyordum. Yani büyüklüğü azalmıştır. Yönü düzdür. Cinsi de sanaldır. Gerçek olan çünkü bu arkadaşın kendisi. Beyza bir kalem üzerine beyaz ışık düşürdüğünde mavi renkli olanın sorulup diğer renklerin yansıtıldığını görüyor. Yani beyaz ışık dediğimiz şey kırmızı, mavi, yeşildir. Bunlardan ne olmuş? Mavi renkli olan sorulmuş, kırmızı ve yeşil yansımış. E, kırmızı, yeşil, kırmızı ve yeşilin birleşimi nedir? Sarıdır. Kitap, pardon kalem ne hangi renkte görecektir? Sarı. Mesela kırmızı, mavi, yeşilden atıyorum kırmızı sorulsaydı mavi yeşil neydi? Çiyandı. Çiyan olacaktı. Gibi. Işık çok kırıcı bir ortamdan az kırıcı başka bir ortama geçerken gelme açısına bağlı olarak az kırıcı ortama kırılmak yerine geldiği ortama geri dönebilir. Bu olaya tam yansıma denir. Tamam. Buna göre hangileri kırılma ve tam yansıma olaylarının etkilerindendir? Gökkuşağı yağmurlu günlerde fark etmişsinizdir. Yağmur taneciklerine gelen beyaz ışık yani ışık ışınları kırıldığı için oluyor. Bu kırılmayla alakalı bir durumdur. Işığın fiber optik kablonun içinden dışarı çıkmadan iletilmesi, evet bu tam yansımadır. Bunu göstermiştik. Şöyle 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 yansıyordu ya. Bu tam yansımaydı. Çıkmış sınav sorusunun benzeri bu. Yazın güneşli bir günde asfalt bir yol üzerinde ileri bakıldığını görülen ama aslında orada olmayan su birikintisi görüntüsü, yani serap olayı. Ben sana söyleyeyim, M E B'e göre bu. Tam yansıma. Tam yansıma. Gerçek fiziğe göre ise kırılmadır. Ben de o yüzden soruyu sorarken sana kırılma ve tam yansıma olaylarının etkilerinden diye sordum. Bir kafa karışıklığı yapmamak için. Dediğim gibi sınavda en fazla soracağı şekil bu şekil olmalı. Çünkü bununla ilgili ciddi bir sıkıntı var müfredatta. Bütün kitaplarda serap olayı tam yansıma olarak olunuyor. Hani gerçek fizik konuşuyorsak eğer kırılmaya göre hani ben en fazla bu şekilde çıkacağını düşünüyorum.
Işık akısının bağlı olduğu değişkenleri anlamak isteyen Merve ince kenarlı bir merceği ampulün odak noktasına gelecek şekilde, odak noktasıymış burası, vermiş zaten. Önüne şekilde gibi yerleştirmiş. Daha sonra boyutları mercekle aynı olan parlak bir demir jeton, demir jetonu merceğe paralel biçimde yerleştirmiş. Demir jetonun aydınlanmasını sağlamıştır. Buna göre Merve ince kenarlı mercek kaldırırsa bunların değişimi nasıldır diyor. Şimdi ilk durumda odak noktasına yerleştirdiğimiz için ince kenarlı mercekte ne oluyordu? Bu böyle modellemiş ama biz o modeli birazcık bozacağız sadece düzgün olsun diye. Şöyle bizim ışınlar gidecek diyebiliriz. Değil mi? Çünkü F noktasından geliyor bunlar. Tamam. Peki bu durumda mesela ışık akısını yorumlarken biz ne diyorduk? Şuralara ben sana say diyordum. Ne görüyorsun şu an? beş tane foton görüyorsun. Tamam. Sen merceği kaldırdığında artık bu ışınların şöyle gitmez mi? Şöyle, şöyle, bak. Şöyle. Dağılıyor yani, sağa sola kaçanlar da var. Şöyle bir durum oldu diyelim. E ne oldu? Bu sefer jeton üzerine düşen ışık akısı sayısı bayağı azaldı. Yani beşten üçe düştü. Aslında bu bir modelleme daha da düşecek aslında. Çünkü bütün mercek buradaki ışık ışınlarını bayağı toplayacak zaten. Toplayabildiği kadar. Ama kaçanlar kaç, kaçacak yani her türlü. O yüzden demir jetonun yüzeyine düşen ışık akısı azalacaktır. Aydınlanma dediğimiz şey fi bölü A değil miydi? Evet, fi dediğimiz şey ışık akısı, A dediğimiz şey şuradaki yüzey alanı. E, fi dediğimiz şey azalıyorsa aydınlanma zaten azalacaktır, aydınlanma şiddeti. Bu da azalır olacaktı. O yüzden azalır azalır yanıt olacak. Bence güzel bir sorudur. Tamam. Gel bunları sayfa sayfa yapmış olalım. Gel diğer tarafta şu üç soruyu da konuşalım seninle. Tamam, hadi gel.